Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce kaydımızın açıldığını şey yapamadım. Yani anlayamadım. Bugün iyi pizza, güzel pizza oyununu oynuyoruz. Evet. Ben de daha yeni yükledim. Sizle birlikte oynamak istedim. Daha önceden bu oyunla ilgili bilgim var. Hemen girelim. Bakın daha yeni girdiğimi siz de anlayabilirsiniz. Yani zaten bakın daha yeni şu anda. Ayarlar diyelim. Neyse. Şu. Neyse. Evet, ne diyor? Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle şey? Una mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli, tamam. Ben biliyorum. Abi dursana ya, ben yapacaktım. Aga böyle şey yapıyor ya, var oyun değişik bir oyun. Yo, ben sana niye para vereyim ki? Niye hızlandırayım ki yani? Evet arkadaşlar. Güzel güzel oh kestik bitirimini. Arkadaşlar bu arada o videodan sonra sadece bir kişi abone olmuş. Abonemiz harbiden hala çok az. Hiç artmıyor. Oo, mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü. Nasıl ya? Merhaba burada nasıl oldu ya o? Tövbe. Ne diyor, merhaba burada yeni bir pizza dükkanı açılıyor. Nasıl ya? Nasıl oluyor? Nasıl oldu şimdi böyle bir şey? Niye ki? Yedi olsun. Zaten altı dilime altı dilime mi bölmedik?
Niye ki? Ne kadar güzel yaptı. Ay tövbe, adam malca beğenmedi ya. Her şey nasıl gidiyor basit tutalım. Hamura hiçbir şey koymadan fırına verelim. Hı? Niye? Tövbe estağfurullah. Tövbe. Sen değişik misin? Değişik ya adam. Dünya Pizza Derneği D P'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana private ödüller kanalı uluslararası pizza yarışmalarına. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, burada yeni MyPad'imiz oldu. Tamam, ben burada ne yapacağım? Kabul et, tamam. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi kimse şey yapmamış. Ama böyle olmuyor arkadaşlar. Harbiden hiç kimse hala da hiçbir şey yapmıyor. Hiç abone olmak yok, like atmak yok, yok. Hep aynı. Hep böyle mi olacak? Arkadaşlar böyle olacaksa yani ben daha yapmayacağım. Yani daha video çekmeyeceğim. Yani gördüğüme göre hiç kimse, bazısı yani bazı short videolarımı kötülüyor. Bilmiyorum. Hep böyle olursa ben daha bir şey yapmam. Söylemedi demeyin. Arkadaşlar evet, birinci bölüm bu kadar mı olsun? Evet, iki bölüm iki bölüm çekerim. Bir gün daha. Arkadaşlar ben dediğim gibi arkadaşlar böyle giderse ben YouTube bırakırım. Kimse abone olun falan filan diye demiyorum. Harbiden hiç kimse hiç kimse abone olmuyor. Hiç kimse videolarımı beğenmiyor. Yine geldi ya. Değişik şey. Benim pizzalar iyi. Güzel de benim gibi birinci ligde oynamak istiyormuş. Bir de ustalaşmalısın.
Git be başımdan. Değişik adam. Ama arkadaşlar harbi diyorum. Yani daha şey olmalısınız. Azıcık yani ben de gayret ediyorum ama mesela yeni animasyon videoları açacağım. Hiç kimse videolarımı beğenmiyor. Videolarım izlenme almıyor. En son attığım Labs World videosu. Mesela adam akıllı izlenme almadım. Ben baktım. Takip ediyorum. Ama adam akıllı hiçbir izlenme almadı. Niyeyse. Arkadaşlar ama böyle olmasın. Harbi diyorum böyle olsa ben de kanalı bırakanlardan birileri olacağım yani. Arkadaşlar düşünmeyin. Aa bu kapatamaz kanal diye. Zaten daha yirmi abonem var. Çok uğraşmadan şey yapmam. Bu adam da değişik ya. Allah'ın değişiği. Har yeni mi geldi? Çok taze görünüyor benim için. Onları bir pizzanın üstüne koyamıyorum. Tamam. Değişik adam. Şunun mektubu neydi? Değişik ya. Yanlış mı anladım ki acaba bunu? Valla. O adamı zaten hiç sevmedim. Ya arkadaşlar harbiden yani beni şey yapmayın. Hadi şu an abone olun. Ben de bakın animasyon videoları açacağım güzel güzel. Ama yani bilmiyorum. Yani görmüyorum, hiç kimse beni desteklemiyor adam akıllı. Bilmiyorum ya. Kimse beni desteklemiyor da. Mesela bazı short videolarımı şey yapmışlar. Her mantar olur. Dediğim gibi arkadaşlar o. Bakın internet bağlantımız gitti. Pardon, tamam. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Tamam. Ha, sossuz niye ben peynirli pizza yapayım ki? Bir dakika bir dakika, bu sucuk değil mi istemedi? Hmm. Sen böyle bir pizzayı ne yapacaksın ki ya? Neyse. İstediği gibi yesin ya. Bana ne? Ben pizzacılığım.
Yani arkadaşlar harbiden ben gayret etmeye çalışıyorum. Bakın Ibis Paint veya Flipaclip diye bir uygulama var. Onlardan şey yapmaya çalışıyorum. Anladınız mı yani? Ben de yani şimdi sizin için uğraşacağım. Uğraşıyorum. Ama görüyorum ki siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Dur bakalım. Sucuklu olsun dedi. Sana bol sucuklu koyacağım. Bu sosunu tut tut. Şu bol ve her bol da biz koyuyoruz yani. Sana bir tane daha bak fazla koyuyorum. Vallahi hatırım bil bak. Hele bir de beğenme var ya. Döverim var ya seni. Yani arkadaşlar dediğim gibi diyecek bir şeyim yok. Siz de az beni desteklerseniz, yorum atarsanız, videolarımı izlerseniz, like atarsanız bana bir gayret gelir. Ben de derim ki benim takipçilerim var. Bunlar isterse ben yapmaz mıyım derim. Ben niye reklam izleyeyim ki? Evet. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey değil. Aynen aslında bugün de, bugün de çok şey yaptık. Hadi arkadaşlar hızlı hızlı yapalım. Her şeyimiz bitsin. Sucuk koyması uğraştırıcı bir iş. Evet dediğim gibi animasyon videoları gelecek. Bu videodan da bahsetmek istedim. Size önceden de haber vereyim dedim. Animasyon videoları gelecek. Yeni Sprunki karakteri atmıştım. Onunla ilgili. Yayında paylaşmıştım. Demiştim bin falan izlenme gelirse Sprunki karakterimle ilgili yapacağım demiştim. Yani görüyorum bilmiyorum. İsterseniz tabii ki yaparız. Evet arkadaşlar. Bakalım kazanıyor. Allah ama çok para kaybettik. Evet arkadaşlar. Hemen çıkalım şu oyundan.
Pardon bir dakika. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi pizza güzel pizzanın devamı gelmesi, Sprunki karakteriminle ilgili animasyon gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın tabii ki. Ben bu kadar.